Olduğun eski kendinle sessizce kader kaldırılır.
Sonunda başardık. Yeni kahraman Zetian'ı bugün sizlerle beraber ücretsiz olarak alıyoruz. Teşekkürler Moonton, teşekkürler Mobile Legends. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben bunu otuz beş bin savaş puanım var. Zaten ben bunu, e, savaş puanlarımla da alabilirdim ama zaten Mobile Legends bana görevlerle bunu alabilirsin demişken gidip tekrardan almamın bir mantığı zaten yoktu. Hemen buraya geliyorum. Yeni kahramanı ücretsiz al diyorum. Bakın kaç olmuş benim burada. yüz on üç zümrüt kolyem olmuş. Yani sizler de bunu nasıl alabilirsiniz diye zaten sizinle ben video paylaşmıştım. Önceki videolara gidip nasıl yapabileceğinizi görevler konusunda ben adım adım anlattığım bir video sizlerle paylaştım. Sizler de alabilirsiniz. Şimdi hemen geliyorum buradan takas et ve yeni kahraman Zetian. Zetian gelişine kurban. Lan güzel oldu, şiir gibi oldu valla.
Göklerin bahşettiği taç ile hükmüm devranları devirecek.
İşte ustalık kodu da açıldı. Hasar, kitle kontrolü, güzel bir savaşçı. Yani güzel bir savaşçı derken yani güzel anlamında yani iyi bir kahraman yani öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi benim buradan zümrüt kolyem var abi. Burada çifte S P kartı diyor ama X P kartı benim için daha önemli şu an. Buradan bunu da bir takas edelim hocam biz. Buradan bunu da bir alalım. Evet, bunu da aldık. Güzel. Şimdi hocam buradan X kartını aldığıma göre ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? X kartını buradan çantaya geliyorum ki bende çok fazla kart var ya. Bak mesela gerçi çok fazla da yokmuş yani. iki. Şunu kullanacağım. Tamam, bir gün boyunca maçlardan yüzde yüz X kazandırır şeklinde bir durum var. Ve etkinliklere geldiğimiz zaman bakın burada bir de pençemiz var. Bununla alakalı videoyu da çektim size. All Star için artık bugün evet çok az bir zaman kaldı. Bir günlük bir süremiz kaldı arkadaşlar. Daha sonra sizlerle beraber bu All Star etkinliğini de göreceğiz. O zaman ne yapalım? Moda girelim. Sıralı mod yapalım. Ama bir şey söyleyeceğim size. Bunun bir de kostümü var. Bunun bir de kostümü var. Bunu da söyleyeyim. Bakın altı gün kalmış. elli bir elmas. Yani yüzde seksen birlik bir indirim var. Bunu da alabiliriz. Canlı yayınlarda alabiliriz değil. Hatta alalım bunu da canlı yayınlarda. Biliyorsunuz ki canlı yayınlara da başlayacağız ama şöyle hoş geldin diyelim mi bize Tiana? Bir sıralı girelim. Bir maçımız yüzde yüz galibiyet oranımız var. Bir maç bir galibiyet denemiştik Zetian'ı. Şimdi ya umarım Zetian'ı almazlar ya hemen. Hemen benim almam lazım. Şu an geri sayım da var ama Zetian'la şöyle bir hayırlı olsun diyelim. Hoş geldin Zetian, bir galibiyeti alalım. Ama e, bilmiyorum artık biraz da takım da önemli abicim burada ya. Takım da önemli. Bu arada bir şey diyeceğim size. Şu etkinliklerden kartlarım da var mı benim? Şimdi buradan bir kart, şunu da alalım. Tam o iki tane verdi. Güzel. Açabilir miyim? Yetişir mi? Yetişir herhalde lan. Normalini yetiş... Ah be, yetişmedi. E ne oldu? Kartım mı gitti benim şimdi? Ne oldu?
Kartım gitmedi. İnşallah gitmemiştir. Bu maçtan sonra ona da bakacağız. Hemen hazır verelim ve hemen Zetian'ı hayırlı olsun. Yani hayırlamak için Zetian'ı alacağım şu an ama haydi bakalım. Haydi kardeşim. Bu arada Mobile Legends'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Bakın şöyle güzel bir tişört de gönderdiler bize. Arka tarafında da Mobile Legends bir sürü tişört gönderdiler derken Zetian neredesin Zetian? Hemen seni aha vallahi aldım. Vallahi aldım ama şimdi ben Zetian'da şunu alacağım abi. Bunu alacağım. Savaş planımız zaten kullanımda.
Göklerin bahşettiği taht ile hükmüm devranda çevrilecek.
Tamam, gayet iyi. Evet. Zetian'ı aldım. Bir maç yüzde yüz. Haydi koçum benim. Haydi bir tane daha. Şunu iki yapalım. yüzde yüzü bozmayalım. Çünkü bu maçı kaybedersek direkt yüzde elliye düşer. O da bizim istemeyeceğimiz, sevmeyeceğimiz bir durum olur arkadaşlar. Hemen girelim. Kimler var? Dyrroth varsa iyidir. Hemen şöyle bir bakıyorum. Thamuz var. Minotaur var ve Mia var. Mia zaten artık olmazsa olmazlardan birisi. Şimdi Dyrroth. İnşallah senin ustalığın vardır kardeşim benim. Senin ustalığın varsa var ya sen bizi taşırsın. Burada da bir Thamuz var. Thamuz sana da güveniyorum. Bak Thamuz da iyi. Minotaur. Minotaur tank destek. Minotaur da. Abi bizim e, kadromuz gayet güzel bence şu an. Bak burada Semavi İhtişam da var. Onu da alacağız. Rakibe bakıyorum. Evet, Dyrroth'umuzda bir ustalık yok. Rakipte Rafaela, Dyrroth, Bane, Van Van, Nana. Nana ile karşılıklı oynayacağım. Belli. Nana ile karşılıklı oynayacağım için abi ne yapacağız? Ya şimdi Nana evet iyi hoş da Nana sıkıntılı abi. Nana da benim çok sevdiğim kahramanlardan birisi bu arada. Onu da zaten diğer videolarda söylemiştim.
Bu dünya emellerime layık tek mekan.
Şimdi Nana beni yoracak.
Tacımı parlatan göklerin ışığı değil, halkımın bana olan inancıdır.
O bariz belli ama biz de boş değiliz kardeşim. Biz de Zetian'ız, anladın mı? Aa Nana. Gördün mü? Hop bir Nana şuradan. Nana şimdi beni bir davşana çevirirse orada sıkıntı kardeş.
Halkım bugün huzur içinde yaşasın.
Oradan bir hasar daha. Güzel bir hasar daha.
Yüzyıllar öncesinden planladığım her şey.
Gayet iyi. Sakin kalmam lazım. Sakin sakin. Oldukça sakin oynamam lazım. Güzel. Şimdi bunlar burada saklanıyorlar değil mi?
İmparatorluk ankasının gazabı üzerine olsun.
Şimdi bunlar muhtemelen buralarda bir yerde olabilir. Hayır değiller. İyi de ben ne yapacağım? Burada tek mi kalacağım? Abi sıkıntı olabilir bu. Çok da gidemem biliyor musun? Sağdan soldan iki kişiler çünkü orada gördüm. Her an bir sıkıntı yaşatabilirler bana. O yüzden çok dikkatli ve kontrollü oynamam gerekiyor.
Taht bir sembolden ibaret. Benim hükümdarlığım saray oyunlarının çok ötesinde.
Oğlum benim bu canım neden gitti ya? Minyon mu vurdu bana? Abi şuradan biraz vursam var ya. Biraz vursam iyi. Nana gitti galiba. Şurayı çiz çiz.
Adımın şanla mı yoksa lanetle mi anılacağı tarih.
Yani eritebildiğimiz kadar şu kulenin dış kalkanını en azından indirebilene kadar. Şu minyon... Aa gel lan, yapma lan. Ne oldu lan? Ne oldu acaba orada? Hadi bir tane daha vur. Vallahi güzel. Bir tane daha lan. Koçum benim. Bir tane de şöyle vursam olur mu? Olur mu? Vallahi oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. Abi tam böyle var ya kışkırtıcı. Kanser bir savaşçı yani. Kahraman geliyor. Geldi. Dur. Dyrroth. Yardıma geldim. Vallahi aldılar. Adamsınız lan. Hadi ittir ittir ittir. Koridorları ittir. Hadi haydi haydi haydi. Çok güzel vurdum ama davşana çevirdi beni. Davşana çevirdi.
Sayfalarında yer edinecek bir miras yaratıyor.
Davşana çevirmesi sıkıntı. Onun bir de ultisi var hocam. Ultisi de biraz sıkıntılı.
Şöyle vur. Tamam. Abi çok hasar verir. Yani Nana verir ama Dyrroth beni burada desteklediği için çok fazla giremiyor.
Hatıraları, eski dostların yüzleri canlanır zihnimde.
Haydi bir tane de ulti. Vur artık. Vur koçum. İşte bu. Ama bizim lan ben öl ben mi öldürdüm lan? Aa! Oğlum ultiye bak. Ultiye bak. Dyrroth nerede bilmiyorum. Hepsine çaktım alanı.
Ve inançla hükümranlık.
Hepsine çakınca nerede öldürdüğümü bilmiyorum ya.
Şefkat ve zarafetle gönüllerde taht.
Zetian mısın be kardeşim sen? Abi bu Zetian inanılmaz bir kahraman. Vallahi inanılmaz bir kahraman hocam.
Bedelini öde.
O kadar hoşuma gitti ki. Pharsa ile yaptığımın aynısını bunlarla da yapacağım. Net yani. Şöyle zaten video dışında da oynamaya devam edeceğim. Şu kulenin dış kalkanı bir insin. İndir hocam şunu. Ben kulelerle uğraşıyorum kardeş. Bak Nana geliyor. Nana Franco aldı oradan Nana'yı. Ben şu an Nana'ya bir tane... Allah'ım! Gördünüz mü? Ama ben alıyordum. Son anda aldı be. Son anda aldı. Son anda. Neyse neyse sıkıntı değil kardeşim. Sıkıntı değil. Abi ne vuruyorsun be sen şöyle. Ne vuruyorsun be.
Halkım bugün huzur içinde yaşasın diye yüzyıllar öncesinden planladım her şeyi.
Çok iyi çok iyi. İki tane asistimiz, bir tane. Yani onu nasıl aldım ben de bilmiyorum. Ama bak şimdi ne yapacağım biliyor musun birazdan. Ama bunun için haritayı çok dikkatli kullanmam lazım hocam. Şu bir gitsin. Aha tavşana döndüm. Vallahi tavşana döndüm. Vallahi çok vuruyor.
Şefkat ve zarafetle taht.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Hocam ben hemen bir A dur. Vurdu yine vurdu lan.
Seni ölüme mahkum ediyorum.
Oğlum ne biçim vuruyor? Bu Nana'nın vurması da işte böyle yani. Ben hemen acil bir şekilde şuradan üstüme gidiyorum ve üstümden hemen oraya gitmem lazım.
Yorgun bir zihinle adetini bilemez.
Dyrroth'la Nana geldi. O kuleyi indirir. Dyrroth varsa indirir. Ama bizim Dyrroth da geldi.
Kimse bana itaatsizlik edemez.
Haydi. Haydi bak bak bak.
Gazabından kaçış yok.
Dyrroth gitti bak. Yine gitti, gördün mü? Abi hastayım ultisine. İnanılmaz. Bak Dyrroth nerede? Ben neredeyim? Ultiye bir vurdum. Abicim inanılmaz ya.
Şanla yoksa lanetle şanlanacağına
Aa, ya bu karakteri kim yaptıysa vallahi eline sağlık. Oynaması inanılmaz eğlenceli. Çok hoşuma gitti.
ölüme mahkum ediyorum.
Bu kulede düşer abicim. Bu kule her türlü düşer. Çünkü anladığım kadarıyla Zetian'ın ultisi Zetian'ın ultisi abicim nasıl bir şey biliyor musun? Kulenin neresinde o yani e, haritanın neresinde olursan ol sana sağlam bir hasar hediye ediyor. Oo, sen şöyle bir git. Sen beni biraz caydıracaksın gibi de abi arkadan markadan Dyrroth gelir diye de bir korkmuyor değilim biliyor musun? Vallahi korkmuyor değilim. Aha. Aha. Ah be kardeşim be. Ne kaçtın lan. Vallahi kaçtı. Üstüne gidiyordu. Üstüne gidiyordu. Dur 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 dur. Şimdi canı az olan var mı? Canı az olan var mı?
Ağacını parlatan göklerin ışığı değil, halkımın bana olan inancıdır.
Canı az olan şu an yok. Orada bir tane Dyrroth var sol tarafta.
Aha davşan geliyor. Davşan geliyor. Aha bir tane daha vururum şöyle. Bak ah yanlış yaptım. Bu sefer yanlış yaptım. Bu sefer ultiyi yanlış kullandım. Yanlış yaptım abi. Bak buna alışmam lazım işte. Bunlara alışmam gerekiyor. Henüz ölmedik. O ikisi birden. Haydi bir daha. Abi vururlar beni. Vururlar vururlar. Kötü oldu ama olsun. Yani burayı savundum abi. Orta koridoru var ya. Vatanı savunur gibi savundum.
Seni ölüme mahkum ediyorum.
Kaplumbağaya mı gidiyor onlar? Dur. Daha fazla ileriye gidemem destek olmadan. Daha fazla destek olmadan ileriye gidemem. Şimdi orada bir tane Rafaela gördüm. Nana gitti. Rafaela da gitti. Evet şöyle hızlıca ortadan minyonları bir alalım.
Attığım her adımda nesiller boyu anlatılacak.
Evet şöyle şunlar da bir gitsin abicim. Sen de git. Tamam ultimize bir tane daha bak, orada Dyrroth'un canı yine düştü biliyor musun?
Tarih yaratıyor.
Vay Van Van he. Aha iki kişilermiş, iki kişilermiş hocam, iki kişi. Ah yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yere bastım ama sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Kaplumbağayı alın diyorsun da kardeşim. Dur. Oradan geliyorlar ama bak haberin olsun. Oo bayağı hasar verdi oradan Bane. Bane bayağı hasar verdi kardeşim. Dur. Şimdi kardeşim bunu buraya alacağım ama. Bak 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 bak. İşte böyle. İşte bir tane daha Mia aldı. Mia çaldı kilimi. Mia çaldı. Oradaki Bane de gider. Gitmez mi? Gider lan oradaki Bane de. Vallahi gider. Her türlü gider. Gitti bile. Bende. Bende bende bende. İşte bu. Dördüncü kill. Zetian. Zetian, Zetian. İnanılmaz bir savaş. Yani Mia, onu senin kesmen lazım kardeşim, biliyorsun değil mi? Bence onu senin alman lazım seriden. Evet. Alalım şu kaplumbağayı. Haydi. Dyrroth da geldi. Tamam. Güzel güzel güzel. Dyrroth da geldi. Kaplumbağayı aldık. Kardeşim. Sen gittin biliyorsun değil mi? Sen gittin. Durdurulamıyoru da aldık. Şuradan Dyrroth geliyor. Sakin olmam lazım. Sakin. Oo, çok iyi oyun çıkardım. Abi Zetian'la mükemmel iş çıkardım. Mükemmel. Evet o da gitti. O da gitti hocam. O da gitti. Her türlü gider. Her türlü gider. Yetişemedim. Kaçtı. Ulan Dyrroth'a niye gitmiyorsunuz siz ya? Dyrroth'a niye gitmiyorsunuz? Dyrroth gelirse beni alır. Alır yani. Biraz da böyle çekimser çekimser oynamam gerekiyor. Şurada olabilir misin Dyrroth? Yok değilsin. Neredesin acaba? Hop. Abi ne vuruyorsun be? Vallahi çok iyi vuruyor ya bu Zetian.
Kimse bana itaatsizlik edemez.
Tamam oradan. Oy kaçtı. Ka- Allah geldi lan. Evet evet işte bu. Vallahi git. Ama Dyrroth alabilir beni. Dyrroth alır hocam. Dyrroth alabilir. Kaçtım. Kaçtım. Gayet iyi gayet iyi. Orada Minotaur'a güvenerek gidiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Ben e, Minotaur kaç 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 kaç. Aa ikimiz de alabilir Minotaur. Dikkat et Dyrroth'u çünkü. Vallahi balinalar geliyor. Balinalar geliyor. Balinalar geliyor. Dikkatli olmamız lazım. Dikkat bak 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 şimdi bak iyi izle iyi izle iyi izle iyi izle iyi izle. Allah cezanızı vermesin. İki kili de çaldırdık lan. İki kili de çaldırdık. Görüyor musun? Van Van'ı sıkıştırın arkadan.
Şu gider. Abi Zetian'la ben... Lan Zetian benim kahramanım. Hakikaten benim kahramanım bu arada. Van Van'ı düşürdüler. Tamam. Gayet güzel. Şimdi sen buradasın.
İrade.
Tamam sen oradasın. Bir tane daha vururum sana. Tamam, Rafaela bana çok sinirlendi. Yani inanılmaz sinir oldu bana. Ondan adım gibi eminim.
Sarayın en nadide çiçeklerinden koparılmış.
Evet yine gittin. Artık git, işte bu kadar. İşte bu ya. İşte bu ya.
Sana şerefimden bahsediyorum.
Bu kadar ya. Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Allah, Nana'nın skill'ler geldi bana. Evet. Bir tane daha şu. Şu Bane'yi alabiliriz. Alabiliriz hocam Bane'yi. Bane'yi alabiliriz. Ultiyi kullanmayacağım. Ultiyi dikkat... Aha vallahi şimdi kullanmanın zamanı gelmiş olabilir işte. Ultiyi kullanmanın zamanı gelmiş olabilir diyecektim de. Güzel kaçtılar. Güzel kaçtılar.
Seni ölüme mahkum ediyorum.
Bane. Sen bana bir şey yapamazsın Bane. Ya anca Dyrroth gelmesi lazım.
İlahi irade.
Ya da oradan Nana'nın gelmesi lazım. Ya da Rafaela geliyor da. Rafaela da geliyor. Geliyor. Dedi beni. Tamam. Sıkıntı yok. Lord'u da aldık. Bu mücadele bizde. Ya teslim olun ya da hadi işte bu. İşte bu. Hocam Dyrroth geliyor yalnız, haberin olsun ha. Vallahi Dyrroth da geliyor. Dikkat et. O, o bende. O bende. Bende. Ben aldım. Ben aldım. Vallahi M V P seçileceğim herhalde arkadaşlar. Hiç ölmedim de çünkü. Nasıl kaçtım ben ana? Nasıl kaçtım ben ana? Ne kaçtın ben ana? Kaçmasaydın iyiydi. Evet. Çok güzel gidiyoruz şu an için arkadaşlar. Evet, Zetian'la. Hadi minyonlarımızı da bekleyelim. Lord öbür tarafta. Lord'u mu desteklesek? Hadi ben buraya indireyim hocam. Siz Lord'a gidin. Ben şuradan... Oo, bir dakika, sakin oynamam lazım hocam. Şu an sakin oynamam lazım. Van Van bak di-, e, orada. Lo-, Oo, adamlar var ya.
İmparatorluk antası.
Hadi hadi haydi, işte bu. Ne kışkırttım be. Davşan yaptı. Allah. Ulan be. Bu kadar geldik. Bu kadar geldik. Birinci ölümümüzü onuncu dakikada aldık. Ama Zetian abi. Pharsa ve Zetian benim büyücülerim. Nana onlardan sonra gelir. Nana'yı da çok seviyorum çünkü. Yani bilmiyorum, bu da benim için bir nazarlık olsun. Sonuç olarak gayet güzel bir maç. yedi kill, on iki asist. Zetian. Çok güzel. Yani Zetian'a çok güzel bir hoş geldin hediyesi verdik diye düşünüyorum. Lord'u indirmişler ama yapabilecekleri hiçbir şey kalmadı. İki kişi indi.
Yükseliyorum.
Canlarını takip ediyorum sürekli haritadan. Karakterlerin, yani rakibin kahramanlarının canlarını da bir kontrol ediyorum. Düştüğü gibi oradan basabilirim. Ama sanki biraz daha bir bekleyebilirim diye düşünüyorum. Şöyle Mia gel Mia. Ultim hazır Mia.
Ya çok yanlış yaptım bak. Mesela bunu yapmayabilirdim ama yine nereye gittin ya? O oradaki kötü oldu işte. Bak bu kötü. Ah ben yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Ah. Ya abi bir kere öldük ya artık. Bütün moral gitti. Adamlar takım halinde geldi ya. Dikkat edin hocam. Dikkat edin. Şuraya bir toplanabilir miyiz diyeceğim de hepimiz ölmüşüz. Adamlar şimdi skoru eşitleyeceğiz. Galiptir bu yolda mağlup yani. Bizim minyonlar yukarı tarafta şurada hemen burayı almaya çalışıyorlar da ne kadar alabilecekler mi acaba? Alırlar lan. Vallahi o kule de indi. O kuleyi indirirse çok güzel. İndi indi. O kule indi hocam. Çok güzel. O kule de indi. Şimdi buradan devam. Artık böyle bir toparlanmam lazım.
Yapmış bir şakayık misali küllerinden yükseliyor.
İki tane ölüm var. Evet ama toparlanmam lazım. Hocam şuradan bir hasarı vereyim. Bak iyi hasar verdim oradan uzaktan. Canları biraz düştü. Rafaela. Tamam Rafaela bir tane daha. Bir tane daha artık inerler hocam. Gayet iyi. Oradaki Dyrroth'u düşürmemiz lazım. Düşürün Dyrroth'u. Düştü. Thamuz indirdi. Nana'yı da düşürün. Onu da düşürün. Hepsi gidecek. Hepsi gidecek abi. Hepsi gidecek. O da gitti. Nana da gitti. Bane de gider. Bane de gider. Bane de gitti. Gitti mi? Bane daha nasıl ölmedin la sen? Bane de gitti. İşte bu. Bane de bende. Hadi artık şu kuleyi de indirelim. Aa minyon yok ki hocam ya. Minyon yok. Aa yapma yapma yapma. Minyon yok ki hocam. Minyon gelene kadar Dyrroth ve Rafaela geliyor zaten. Şunları hemen acil bir indirelim. Şu kuleyi de yıkmamız lazım arkadaşlar. Seriden şu kuleyi de yıkalım. Yani muhtemelen yetişeceğiz diye tahmin ediyorum da Rafaela geldi bile. Tamam Rafaela'ya sağlam vurdum. Bir tane de şöyle ulti basarsam hocam. Çok güzel. Bir lordu bir... Aa yapma Dyrroth geliyor. Sersemlet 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 ne olur. Ne olur. Dyrroth beni öldürür. Öldürür Dyrroth. Allah Dyrroth beni bıraktı. Dyrroth beni bıraktı. Dyrroth var ya orada benim üzerime biraz oynasaydı beni öldürürdü. Hemen üstüme ışınlanmam lazım. Biraz can toparlamam lazım. Artık Lord'la gidin abi. Lord'la gidin. Lord'un önü de boş bak. Lord'un önü de boş. Lord'la gidin. Bana geliyor. Bana geliyor da. Oo sıkıntı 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 sıkıntı. Tamam onu indirelim. İndiririz indiririz. Gitti gitti Dyrroth. İndirirsin Dyrroth o Bane'yi. Bane'yi indiremeyeceksin mi Dyrroth? İndirdin artık ya valla. İşte bu. Yani gördüğünüz üzere tertemiz. Hoş geldin Zetian. Hoş geldin. Yeni büyücülerimden. Yeni kahramanlarımdan. M V P de olduk. Çok güzel. M V P'yi de aldık oradan. Ne vereceksin abi bize şimdi buradan? Usta üçten Usta ikiye şöyle adım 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 gideriz kardeşim. M V P puanımızı da efsanevi. İlk M V P'mizde hayırlı olsun. Tekrardan hoş geldin Zetian. Diğer videolarda görüşene kadar. Hoşça kalın. Bay bay.